Selamlar selamlar. Videoya hızlı bir giriş olarak size ham ve güzel bilgiler vereyim. İtalya'daki Floransa şehri, hani Assassin's Creed, Ezio falan, onun yaşadığı şehir. Rönesans şehrinin zenginlerinin 700 yıldır aynı aileler olduğunu biliyor muydunuz? Ve bu Floransa'ya özgü bir şey de değil. Yapılan başka bir araştırmaya göre İsveç'te de 17. yüzyıldan beri durum farklı değil. Zengin aileler gene aynı aileler. Peki bu durum niye böyle? Niye zenginler hala zengin? Niye zenginler hep zengin? Devam etmeden önce Akiskan kanalına hoş geldiniz. Eğer genel YouTube içeriğinden farklı olan fikirler, konular ve bakış açıları hakkında konuşulan bir kanal arıyorsanız doğru yerdesiniz. Abone olmayı, başka insanların görmesi için videoları paylaşmayı, beğenmeyi ve altına yorum yapmayı unutmayın. Yorumlarda fikirlerinizi yazarsanız da bana yardımcı olur. Algoritmayı goncuklar ve bana video fikirleri de verebilirsiniz. Halihazırda aboneyseniz çana basarak içeriklerden ilk önce siz haberdar olabilirsiniz. Neyse, konuya dönelim. Zenginler niye hep zengin? Bunu aslında çok basit bir şekilde de açıklayabiliriz. Kompleks şekilde de açıklayabiliriz. Ama ilk önce size bir kavramdan bahsetmek istiyorum. Sosyal mobilite. Bu sosyal mobilite dediğimiz kavram şu anlama geliyor. İnsanların doğduğu veya bulunduğu ekonomik sınıf veya sosyal grubun üstüne çıkıp sınıf atlama olasılığını ölçüyor. Ve bununla ilgili başka ilginç bir istatistiğim de var. Gerçi bilenler için çok da ilginç değildir. Amerika'da 50 yıldır değişmeyen bir oran bu. Basitçe diyebiliriz ki fakirlikten zengine geçiş veya ne bileyim maaşı çalışandan esnafa geçiş, esnaftan iş sahibine, iş sahibinden fabrikatöre, fabrikatörden TÜSİAD üyesine geçişleri düşünebilirsiniz. Bu dünyada düşük bir oran. Yani doğduğunuz sınıftan yukarı sınıfa çıkışınız artık piyango gibi bir oranda günümüzde. Hatta Amerika'da direkt siteler var bununla alakalı. Posta kodunuzu yazıyorsunuz ve sizin, daha doğrusu sizin demeyeyim, orada doğmuş bir çocuğun veya anaokuluna, ilkokula giden bir çocuğun 15-20 yıl sonra kazanacağı yıllık geliri size tahmin edebiliyor ve çok büyük olasılıkla doğru çıkıyor bu. Tabii bunun birçok sebebi var. İlk olarak bulunduğumuz dünyaya hakim olan kapitalist ekonomik sistemin sermaye biriktirme üzerine olması ve genel olarak çok fazla finansallaşmaya maruz kalması. Hyper finanslaşma, hiper finanslaşma. Bu tam olarak ne demek? Ekonomik değerin üretimden maddi, maddi de demeyeyim, fiziksel değerlerden finansal değerlere kayması. Bu ne olabilir? Artık bir şirketin değeri ne kadar fabrikası olduğu, ne kadar işçisi olduğu, ne kadar kapitali olduğu ile ilgili değil, Hisselerinin ne kadar değerli olduğuyla, yani piyasanın onu ne kadar değerli gördüğüyle alakalı. Ona göre de total değeri fark ediliyor. Mesela şu an herkes aşağı yukarı hemfikir. Finansçılar, ekonomistler, iktisatçılar da. Tesla'nın hisseleri olduğundan belki 10-20 kat daha şişik şu an. Ve ona göre de Elon Musk şu an dünyanın en zengin insanı. Ama günün sonunda baksan, diyelim sen devletsin, kamulaştıracaksın, Elon Musk FETÖ'cü çıktı. Şirketlerini alacaksın, kayyum falan atacaksın. Sonra şirketleri yok etsen ve fiziksel değerlerini bir yere aktarsan elinde birkaç fabrika falan kalır yani. Volkswagen'in falan çok daha fazla fiziksel asset'i vardır. Bu hiper finanslaşma da eğer aranızda hiç borsa falan, cart curt, indeksler, para yatırımı falan filan yapmış olan veya yapan tanıyan veya yapıldığına şahit olan varsa bilir ki paradan para kazanılır. Yoktan para kazanılmaz. Ve ne kadar çok paranız varsa risk de o kadar azalır ve o kadar çok para kazanabilirsiniz. Mesela Jeff Bezos, Elon Musk vesaire günlük nakit para harcamaz neredeyse. Kredi kartı falan bile harcamaz. Bunların yaptıkları şey şudur. Devasa harcamalar yapmıyorlarsa hisselerini peşinat gösterip faizsiz kredi çekerler. Veya çok düşük faizle kredi çekebilirler. Normal bir vatandaşın bunu yapma şansı yoktur. Düşünürseniz adamlar para harcamadan kendine bir şeyler alabiliyor. Bu da para demek. Düz insan en fazla nakit avans falan çekebiliyor. Nakit avans ne 5000 lira, ne yatırım yapacaksın. Ya bir insanın 1 milyon doları varken yapacağı yatırımla 100 milyon doları varken yapacağı yatırımı, 5 milyar doları varken yapacağı yatırım ve getireceği kar oranları farklı şeyler. Eskiden mesela şey vardır. Yatırım yapmak için fabrika açılımı, cart curt vesaire. İleriki 5 yılda veya bir yılda falan kurulduğundan sonra yatırımın ne kadarını, yüzde kaçını geri getireceğine dayalı bir indeks vardır, tamam mı? Mesela fosil yakıt şirketleri de eğer bu oran yeşil enerji için 8 ile 12 arasına gelirse biz geçeriz diyorlar. Ama şu an 5 ile 8 arası falan. Fosil yakıt çok daha karlı bu konuda. O yüzden devlet bunu sağlarsa geçeriz, yoksa geçmeyiz diyorlar. Bu endeks böyle işliyor. Ama finanslarda mesela Nancy Pelosi, Amerikan Senatosu'ndaki en eski senatör, Demokrat Parti'nin başındaydı uzun süre. Yakın zamanda bırakmış olması lazım. Hanımefendi zaten kendi yasalarını geçirerek değerlendirdiği şirketlerin hisselerini alarak yılda %250 kazanç sağlayabiliyor. Finanslaşma böyle bir şey. Bu tabii çok daha büyük paralarda oran çok daha düşer ama sonuçta havadan para kazanma durumu var. Ve bu çok da risk durumları değil.
Genel olarak. Zaten çok zengin insan piyasayı manipüle edebiliyor ve piyasanın nereye gideceğini biliyor. 100 bin lirasıyla borsa oynayan Laz emeklimiz bununla yarışamaz ve yukarıdakiler parasını toplar. Zaten kapitalizmde dediğimiz gibi bir, sonsuz bir büyümeye ihtiyacı vardır. İki, zaten amaç her zaman kapital biriktirmek olduğu için en fazla kapitali olanın elinde birikir tüm para. Mesela başka bir örnek vereceksek kiradasınız diyelim. Siz o kiranızı biriktirip ev alamazsınız. Çünkü yaşamak için kira ödemeniz gerekiyor. Ama eğer mortgage'lar böyle işliyor. Haksızlık gibi duruyor ki öyle. Eğer sizin eviniz varsa ve kiracınızın ödediği kirayla mortgage yapıyorsanız eviniz olduğu, garanti geliriniz olduğu için siz kiracıdan daha ucuz, daha doğrusu daha erişilebilir kredilerle, daha az faizle o evi alabilirsiniz. Yani bir eviniz varken kiracıdan gelen parayla sırf ikinci evi de alabilirsiniz. Ve her ev aldığınızda bu krediler daha da rahat alınıyor ve daha da rahat ev alıyorsunuz. Bu sayede zenginlikler her zaman birikiyor. Ve batmak o kadar zor bir şey ki. Yani too big to fail muhabbetleri var ya. Batmak o kadar zor bir şey ki yüzyıllarca bu paralar nesilden nesile aktarılabiliyor. Hani böyle tamamen batmak için ya böyle çok riskli bir şey yapman lazım. Ya bir savaş falan çıkması lazım. Ya devletin bir şeylerin el koyması lazım. Ya çok terste kalman lazım. Yoksa zenginler zenginliğini kaybetmiyor. Eğer çok büyüksen, mesela Wall Street krizini hatırlayalım, tamam mı? Occupy Wall Street olaylarına neden olan mortgage krizi. Bunu Hollywood filmlerinde bile izleyebilirsiniz. Anlatır yani, Big Short'tu, şuydu buydu. Şirketler o kadar büyük ki eğer batarlarsa devasa şekilde bir sürü sektörü etkileyip binlerce insanı da etkileyebilirler. Devletler bu yüzden bunları bailout dediğimiz kurtarma planları yapıp bunlar çok fazla kar için saçma sapan iş yaptıklarında batarlarsa devlet onları kurtarıyor. Ama o mortgage krizinde olduğu gibi bu mortgage krizinin neyden çıktı? Ödeyemeyecek insanlara altı boş, üst üste bindirilmiş sigorta şirketleriyle saçma sapan mortgage'larla piyasa şişirildi. Ve bu mortgage'lara hedge fund dediğimiz varlık fonları diye düşünebilirsiniz. Varlık fonları yöneticileri paraları bastı buraya. Bu paralarda Amerika'da devlete bağlı bir emeklilik sistemi olmadığı için siz emekliliğinizi bu hedge fund yatırımcılarına para olarak yatırıyorsunuz. Onlar da sizin için o parayı değerlendirip belli bir vaat verip şuraya koyacağım, buraya koyacağım, %10 yapacağım falan filan yılda. Size sonra da emeklilik maaşı bağlayacağım diyor. Ya da kazanılan parayı geri ödeyeceğim bir süre sonra diyor. Yani emeklilerin parasıyla oynuyorlar. Bu mortgage krizinde emeklilerin parası gidiyor ve devlet sigorta şirketlerini kurtarıyor, piyasayı kurtarıyor, Wall Street'i kurtarıyor. Bu emeklilik fonunu buralara yatıran insanlara yardım yapılmıyor. Ve o krizden etkilenen birçok insanın hala Bu krizden, daha doğrusu bu krizden önceki hallerine erişemediği düşünülüyor. Yarısından fazlasının. Ve 17 yıl geçti arkadaşlar. Hani fakirseniz dişinizden tırnağınızdan emekli olunca harcarım diye biriktirdiğiniz parayı zenginler çarçur ediyor. Kaybediyorsunuz. Onlar batmıyor, devlet kurtarıyor, size olan oluyor. Yani öyle bir sistemde yaşıyoruz ki zenginsen kaybedemiyorsun. Hani hiç şeye bile girmiyorum. Zenginlerin devleti etkilemesine, zenginlerin yasa çıkarmasına, kendilerine yarayacak. Hiç ona bile girmiyorum. Basit dinamiklerde bir zengin için para kazanmak çok basit, para kaybetmek çok zor. Ve şöyle bir şey de var. Bir fakir insan işini kaybederse, daha doğrusu şöyle gireyim. Derler ki patron da zengin de risk alıyor. Öyle para kazanıyor. Şöyle diyeyim size. Patronun aldığı risk şu. Eğer batarsa kendisi de işçi olacak. Emeğini satarak maaşı çalışacak. Tamam mı? Düşeceğin aşağı nokta bu. Ayarlarsa evi varken şeyi varken falan da batabilir. Eğer bir işçi işini kaybederse 2-3 ay sonra evsiz kalabilir. Hatta direkt evsiz kalabilir. Aç kalabilir. Canından olabilir. Sokaklarda yatabilir. Kim sizce burada daha çok risk alıyor? High risk, high reward olayı gibi gösterirler patronluğu. Ama tam tersi low risk, high reward'tur. Ve tam tersi işçilerin çalışması da high risk, low reward'tur. Doğru düzgün bir şey almazlar üstüne. Çoğu insan artık batıda doğuda fark etmez. Hayatta kalacak ücretlerle çalışıyor. Yani sanayi dönemi Fransa'ya dönmüş durumda dünya. Terry Pratchett'ın Disk Dünya diye bir fantastik evren serisi var, kitap serisi. Orada anlatılan ve bir benzeri de sanırım bir eski bir İngiliz ne derler mizah dergisi mi diyeyim. Öyle bir dergide veya bir İngiliz romanında da olabilir, tam hatırlayamadım ama şöyle bir diyalog var. Daha doğrusu hikaye diyelim. Bir fakirle bir zengin arasında bir bot bile çok ciddi farklar yaratır. Bir fakir elinde anca ona yetecek para olduğu için dandik bot alır. Bu bot bir yıl ya gider ya gitmez. Diyelim bu bot, rakamları küçük verelim. Rakamla demeyeyim, sayıları küçük verelim o zamandan bahsediyorken. 5 sterlin olsun. 5 sterlin de az gibi gözüktü. 20 sterlin olsun, tamam mı? Bu adamın aylık geliri de 20 sterlin olsun. Adam anca bir aylık maaşını biriktirip bu dandik botu alacak, tamam mı? Ama bir zengin bir botu alıp, daha doğrusu çok kaliteli bir botu alıp diyelim 60 sterlin olsun. Ve bu bot 5-10 yıl gidiyor. Fakir o botu her yıl almak zorunda. 10 yıl yeten bot yerine 10 yıl boyunca 10 tane bot alacak. Yani geçiş eralarını boş verin. Sonuncuyu aldığında diye hesaplıyorum. 200 sterlin harcamış oluyor. Ama 60 sterline bot almış adam 10 yıl sıcacık ayakla gezip Sadece 60 sterlin harcamış oluyor ve 140 sterlin cebinde kalıyor. Fakir ise zoraki aldığı botla elinde sadece ıslak ayaklar ve çok daha az para kalıyor. Zenginlik böyle bir şey. Zenginlik avantaj. Yoksulluk ise dünyadaki en pahalı şey. Bu düzende en etkili para kazanma yöntemi şu an paranın üstüne para kazanmakken mesela hayatta kalmak için ihtiyaçlarına, kiraya, şuna buna, yiyeceğe anca parası yeten bir insan aylık 2000 lira biriktirip nasıl bir yatırım yapabilir? Bunları hiç dert etmeyip zaten cebinde her zaman milyonlarca lira kalan adam ne kadar yatırım yapabilir? Bu yüzden sosyal mobilizasyon az. Ve bu sosyal mobilizasyonların daha kültürel kısmına girmiyorum. Hani siyahilerin iki nesil önce köle olmasını falan, 60 yıl önce hala Jim Crow yasalarının olmasını falan geçiyorum. Yani siyahiler için tek parlak kariyerin caz söylemek veya basketbol oynamak olduğu dönemlerden bahsediyoruz ki 60 yıl öncesi. Dünyada da çoğu yerde çok da farklı değil bunlar. Bir yerleşke yüzyıllarca yıl köylü, sonrasında işçi olarak kalır. Zengin ailelerde yüzyıllarca aynı aileler olarak kalıyor. Çünkü sistem böyle işliyor. Çünkü birileri daha çok zengin olmaya devam ettikçe birileri de fakirleşmek zorunda. Havadan kazanılmıyor o paralar. Şu an 6-7 zengin dünyadaki servetin %50'sini elinde tutuyor. %1'in %99'a karşı zenginliği gittikçe artıyor. %1 bile demek artık komik kaçmaya başladı. Çünkü birkaç adam her şeye hakim. <laughs> Ve evet, zenginler bu yüzden her zaman zengin.